Allah hayırlı kaza kaderler yazacak. Seneki Recep ayının 10. gününe kadar başınıza bela gelmeyecek. Ölürseniz iman nasip edecek. İnşallah kötülerin defterindeyseniz de Allah silip çıkarır. Şu önümüzdeki mübarek 10. gece hakkında bazı faziletli ameller size inşallah zikredeceğim. Recep Şerif'in 10'u. Şöyle bir özelliği var diye tabiinin ulularından, tabi'in sahabeyi gören tabaka demek. Kays ibn Abbad radıyallahu teala anh. Bu mübarek zat rivayet ediyor. Bir kere ayet-i kerimeyi okuyalım. Rabbimiz Ra'd suresinin 39. ayet-i kerimesinde ne buyuruyor? Yemhullahu mâ yeşâ ve yusbit. Allah-u Teala dilediğini yazar, dilediğini sabit bırakır. Şimdi neyi siliyor, neyi sabit bırakıyor? Bunu anlamak icap ediyor. Bu ayet-i kerimenin diyor, tecelli ettiği gün, demiyor ki ayet-i kerimenin nazil olduğu gün falan. Tecelli ettiği gün, yani Allah-u Teala mahvı ispat yaptığı diyor. Mahvu ispat. Mahvu ispat silip yazma. Veyahut da yazılı bir şey bozmama. İspat bozmama da manasına geliyor. Bu mahvu ispatın günü ne gündür diyor? Efendim Recep-i Şerif'in 10. günüdür diyor. O zaman sildiği ve sabit kıldığı ne demeye geliyor? Senelik kaza ve kaderlerle ilgili konular oluyor. Biz burada o zaman dikkat etmemiz icap ediyor. Çünkü neden? Biliyorsunuz bir Berat gecesiyle ilgili bu rivayet var. Fîhâ yufraku küllü emrin hakim. Önemli işler o gecede ayrılır. Berat gecesinin 15. gece olduğu kesindir. Şaban'ın 15'i olduğu. Tabi bir Kadir gecesinde olduğuna dair işte min külli emrin ayetinden dolayı efendim her işten dolayı melekler iner. Şimdi bunların farklı farklı yönleri var. Birinde Levh-i Mahfuz'daki yazılarla ilgili, birinde meleklere o dosyaların teslim edildiği gün olarak, mesela Berat gecesi bir senelik olacak biteceklerin görevli meleklerine teslimatı. Birinde Levh-i Mahfuz'da ispatı. Yani böyle farklı farklı manalar veriliyor. Ama şimdi bu 10. gün madem ki böyle önemlidir ve Allah Teala'nın dilediğini silip dilediğini sabit bıraktığı gün Recep Şerif 10. günüdür buyuruyor. O zaman bu Recep'te olması da önemli. Çünkü özellikle beddualar, özellikle zalimlere yapılan kahhariyelerin tesiri hakkında. İbn-i Ebi Dünya'nın kitabı Mücabit Dave, duası makbul olanlarla ilgili bir kitabı var, Müstakil Risalesi. İbn-i Ebi Dünya orada Recep ayında yapılan bedduaların tuttuğuna dair, bedduaları kabul olunan zatlarla ilgili çok önemli izahlar yapıyor. Recep ayının Allah'ın itibar, Recep şehrullah, Recep Allah'ın ayıdır, hadis-i şerifte buyurulması, Allah'ın barik lena fi Recep ve Şaban. Hiçbir ay hakkında bu dua yok. Üç aylar dediğimiz, niye üç aylar diyoruz? Recep ayının, Şaban ayının bir özelliği olmasa zaten sahih hadiste Recep ve Şaban'ın bereketi istenmez. Demek ki niye diğer aylar hakkında şu ayımızı bize mübarek kıl denmemiş de Recep ve Şaban özellikle tahsis edilmiş? Ramazan-ı Şerif zaten herkes biliyor.
Kur'an'ın nüzul ayıdır, farz orucumuzun ayıdır. Onu anlatma lüzum yok. Buyuruyor ki, hayırlı kaza ve kaderler için çok dua etmek. Recep'in 10. günüdür diyor. Tabii çok dualar yapmak lazım. Şu diyeceğim duayı en azından 300 kere okunması tavsiye ediliyor. Bu geceden başlarsak belki 100'ünü 150'sini bu gece yaparız. Dua da 2-3 satırdır. Toparlamak mümkündür. Akşama kadar 300 kere okumak bunu işten değil. Ama duaları yapmazsak gelecek kazaların, belaların faturasını kim ödeyecek? Canımız çıkar yani. Onun için biz şimdi ne yapalım? Hayırlı kazalar, kaderler için, hacet namazı kılmak, duanın kabulü için, işrak, kuşluk vakitleri, ezan saatleri, farz namazların peşindeki müstecap anları kollamak, kabul saatlerinde Allah-u Teala'ya ihlasla yalvarmak lazımdır. Şimdi bu dua senede 2 kere yapılması önem arz ediyor. Biri Berat gecesi. Önümüzde o da işte bir şey kalmadı. Bir ay kadar kalmadı yani. 35 gün kaldı. Şimdi bu dua Berat gecesinde de çok okunuyor. Bir de bu mübarek gece ve gün. Bu duayı alalım elimize. Ne diyor bu duada? Allahümme in kunte ketebteni şakiyyen. Sen beni bedbaht, imansız ölecek bir adam olarak yazdıysan fektüb saiden, imanlı ölecek mutlu bahtiyar kullarından kaydeyle. Vemhusmi an divan eşkıya. Eğer benim adım kötüler, bedbahtlar, imansız ölecek kafirler, facirler, fasıklar dosyasına kayıtlıysa o divandan, dosyadan adımı sil çıkar. Ve sen mini takiyyen, sen beni takva olarak adlandır, ismimi takvalar arasına kaydeyle. Varzuk nihatel enbiya. Bana peygamberlerin Enbiya suresindeki 101. Ayetinde dahil olmayı nasip eyle. Çünkü Enbiya için ne buyurdu? İnnellezîne sebakat lehum minnel husnâ ulâke anâ müb'adûn. Hakkında ezelde güzel karar geçiren kullarımız, peygamberler ve veliler, tabi masumiyet vasfıyla kesin konuşacağımız özellikle enbiyadır. Peygamberlerin ayetine girmeyi nasip eyle. Ne demek? Hakkında ezelde güzel karar geçenler ulâke anâ müb'adûn. Onlar cehennemden ırak edilecekler. La esme'ûne hasîsâ. Cehennemin sesini, nefesini bile işitmeyecekler. Ki 500 seneden duyuluyor. Kabirden kalkanlar 500 senelik yoldan cehennemin gürlemesiyle kalkacak. O korkuyu düşünebiliyor musunuz? Ama Allah dostlarına o korku yok. Ve fî meştehet enfusum halidun. Canlarının istediği lezzetler ve nimetler için ebedi kalacaklar. La yahzunumul feze'ul ekber. En büyük panikler onları mahzun etmeyecek. Yani öyle bir feryat oluyor ki mahşerden adam anasını, babası, karısını, kocasını, oğlunu, kızını hep feda diyor. Hepsini alın cehenneme de beni kurtar. O kadar paniklemiş yani. Ve tetelekkâhumul melâike. Melekler onları karşılayacak. Hâzâ mukumullezî kuntum tu'adûn. Size vaat edilen gününüz cennetler bugündür. Dünyada namazlar, oruçlar, ibadetler. Recepler, Şabanlar, Ramazanlar. 10. gece, 15. gece, 27. gece, ilk gece. Boşuna mıydı o işler? Ben size bu kadar faziletli ameller okuyorum, anlatıyorum. Boşuna mıydı? Müjdeler. Ya Hazreti Enes anlatıyor. Hazreti Muaz'a rastladım diyor.
Çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanından baktım sevinçliydi. Dedim ne duydun, bir haber mi aldın? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Men sâme yevmen min Recep edhalehullahul cennet. Allah Teala kim Recep ayından bir gün bile oruç tutsa yebtegi bi vecallah, Allah rızası için tutar. Bak bir gün, ben size hep Recep ayında tutsun diyorum. Özellikle haram aydır. Perşembe, cuma, cumartesiler. Şaban ayı haram ay değil. Bir de haram ayı Zülkade'ye kadar yok. Perşembe, cuma, cumartesi. Hem Recep'in haramlığı da başka ayı, Allah'ın ayı. Hazreti Enes diyor, summet üzünâye. Resulullah'tan işitmediysen bu hadisi kulaklarım sağır olsun. O diyor ki ben şu zattan işittim. O dedi ki bunu işte şu zattan işitmediysem kulaklarım sağır olsun. Hepsi birbirinden naklediyor. Sonra da Hazreti Enes'e geliyor. Sonra ve Hazreti Enes diyor Resulullah'tan işitmediysem kulaklarım sağır olsun. O kadar önemli. O hadiste 700 sene diyor. Men sâme min şehrin harâmin el hamîse vel cum'ate ve sebte keteballahu li ubadete seb'imiyeti senetin. Kaynaklarda geçiyor bütün. Ömer Nasuh Efendi ilmihalde bile almış. Harama yorucu. Haram ayda kim perşembe, cuma, cumartesi oruç tutarsa Allah-u Teala ona 700 sene ibadet. Ben bazı rivayetler 900 onu söylerdim size. Bu rivayet müselsel olan da 700 geçiyor. 700 sene sıralı ibadet eden sevabı yazıyor. Perşembe, cuma, cumartesi. Velev bir gün oruç tutsan, yani Recep ayında Allah rızasını kastedersen dehalel cennet, cennete girdi diyor Hazreti Muaz. Sonra Hazreti Enes diyor ki ben de Efendimizin yanına girdim. Hazreti Muaz senden bana böyle bir şey anlattı. Doğru mu dedi. Resulullah ene kultü zalik, ene kultü zalik, ene kultü zalik. Bunu ben söyledim, bunu ben söyledim, bunu ben söyledim. Üç kere. Yani ne demek? Recep'te bir gün bile Allah rızası için efendim oruç tutsa cennete girdi. Bak Hoca Efendi buldu getirdi. Bu kitap da yeni basılanlardan. Taninül Mücelcilat Bitebyinil Müselselat. Şimdi mesela buradan diyor haram aydan Perşembe, Cuma, Cumartesi tutsa 700 sene. Şimdi ben diyor falan zattan rivayet ediyorum. O ondan, o ondan getiriyor, getiriyor. Hazreti Enes'e kadar rivayet ediyor. Sayfa 514-515'te bu kitapta evet ben mesela en son ravi Seleme bin Esed demiş. Hazreti Enes'ten duymadıysam kulaklarım sağır olsun. Hazreti Enes de demiş summet üzüne inlemekün semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Resulullah böyle buyururken duymadıysam kulaklarım sağır olsun. Bu kadar sahabe, bu kadar ravi, bu kadar kendine beddua der mi? Yani onun için Perşembe, Cuma, Cumartesiler peş peşe çok önemlidir. Yani bir üç yapın. Perşembe, Cuma, Cumartesi. Efendim bak bütün böyle her konuştuğum kitap. Hangi bir şey söylerim? Kitap, her yer kitap, kaynak. Sayfa, cilt. Bütün alimler müselsel. Ve biz öyle kafadan hiçbir şey konuşmuyoruz. Hazreti Enes diyor, gittim Resulullah Efendimiz'e dedim ki Muaz'dan duydum ama bir de senden duyayım. Böyle bir şey var mı? Dedi, evet ben söyledim. Bir gün oruç tutsa Allah rızası için. Bu salih ameller insanı Eşkıya divanından çıkarır. Kötüler arasından ayırır. İnsan faziletli amellerle cennete girer. Vahşurni yevmel kıyame mensurni alâ cemî'il âdâ. Bütün düşmanlarıma karşı bana yardım eyle. Ne dedi? Bana peygamberlerin ayetindeki müjdeyi nasip et. Nedir o? Büyük panikler onları üzmeyecek. Hadis-i şerifte ne diyor? Kıyamet günü olduğu zaman nida gelecek. Eyner recebiyyun. Recep'in adamları nerede? Ne demek Recep'in adamları? Recep'te oruç tutanlar. Çok tümünü tutanlar tam adamıdır. İşte ne kadar tutabilse. Nerede Recep'in adamları? Kalkacaklar azlar. Öm kalil. Kaç kişi Recep'te oruç tutuyor? Millet Ramazan tutmamaya başladı ya. Ama Allah Teala onlara bir nur verecek. O nurla beraber azapsız, hesapsız cennete girecekler diyor. Onun için bak panikler, feryatlar onları üzmeyecek. Neden? İşte dedim sana salih amel yaparsan yanında sermayen olur kardeşim. Sermayesiz gidersen kim sana mal verir? Parasız kim mal verir? Ahirette de ameli salih. Salih ameller. Beni bütün düşmanlara karşı bana yardım eyle. Vahşurni yevmel kıyam fî zümratil enbiya aleyhisselam. Beni kıyamet günü peygamberler zümresinde haşreyle. Ve aizni min derkil eşkıya. Kötülerin derekesine düşmekten beni muhafaza eyle. İnneke semi'ud dua. Duayı hakkıyla işiten sensin. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Zaten 3 ya erhamer rahimin dese Allah Teala melek gönderiyor. İnne erhamer rahimin kad ekbele aleyke fese. Erhamur rahimin Allah sana yöneldi. Özel tecelli buyurdu. İste istediğini şu anda verecek. Bu duanın hep sonunda ya erhamer rahimin diyorsun. Bu 300 kere okunuyor. Ya şimdi ben 300 kere okuyamıyorum. 100 oku abi. 100 de okuyamıyorum. 10 oku. 10 da okuyamıyorum. 3 oku. 3 de okumuyorum. Oho, sen ne biçim tembel adamsın ya. Allah demekten acizsin ya. Madem ki Kays İbni Abbad radıyallahu anh gibi tabi'in ulularından bir zat, sika ve güvenilir bir zat, Allah'ın mahvu ispat yaptığı, silip yazdığı gün Recep'in 10'udur. Bu çok önemli bir bilgidir. Herkese nasip olmaz. Duayı Allahümme in ketebteni diye başlıyor Arapçası. Allah hayırlı kaza kaderler yazacak. Seneki Recep ayının 10. gününe kadar başınıza bela gelmeyecek. Ölürseniz iman nasip edecek. İnşallah kötülerin defterindeyseniz de Allah silip çıkarır. Şimdi o zaman Hoca Efendi madem belayı kazayı ancak dua çevirir. La yeruddul kaza illet dua. Sahih hadisler. Kazayı belayı ancak dua geri çevirir. Ya Allah'ın ilminde bu iş belliyse bu belanın kafama yağacağı. Ben şimdi 10. gece 300 kere bu duayı okusam ne faydası var? Şimdi sen ama o zaman Allah'ın diğer emirlerini terk etmiş oluyorsun. Sen biliyor musun ki Allah Teala bu belayı sana askıda mı yazmış, kesin mi yazmış? Sen biliyor musun? Yani ne demek? Ben hangi duayı yaparsam yapayım bu bela başıma gelecek. Bunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Peki şu duayı yaparsam bu bela kesin kalkacak. Bunu da bilmiyorsun.
O zaman ne yapıyorsun? Allah Teala sana buyuruyor ki, "Ud'ûni estecib lekum." Dua edin, kabul edeceğim. Ücîbü davete dâidâ dân. Dua eden yaptığı zaman, yalvar zaman kabul ediyorum. Bu kadar ayet ne olacak? Huzû hizrakum. Ey müminler tedbirinizi alın. Madem kaderde ben ne biliyorsam o olacak. Tedbir alın diye bir ayet olabilir mi? Niye tedbir alın diyor? Ama sen buyuruyor ki sen vazifeni yapacaksın. Benim ne yazdığımı bilmediğine göre vazifelerden biri de nedir? Duadır. Mesela şimdi İmam Gazali Hazretleri diyor ki فَمَا فَائِدَةُ الدُّعَا وَالْقَزَاءُ لَا مَرَدَّ لَهُ. İhya Ulumuddin'den alıyor şimdi. Ya Allah'ın kazası kaderi geldi mi geri dönmez mi? Dönmez. Duanın ne faydası var? Diyor فَعَلَمَنَّ مِنَ الْقَزَا رَدَّ الْبَلَا بِالدُّعَا. Ama Allah'ın kaderlerinden biri de ne biliyor musun diyor. Dua yaparsan belayı geri çevirmesi de kader. Yani ateşin yakması kader olduğu kadar oraya itfaiye suyu yetiştirirse ateşin söneceği de kader. Anlatabildim mi? Yani silahın, kurşunun adamı öldüreceği, kalbini parçalayacağı kaderse biri gelip adamın elini tutup da ittiği zaman senin kurtulman da kader. O zaman adam zaten bu adamın eceli geldiyse hiç kurşun atmasam da ölecek. Eceli gelmediyse zaten tarasam da ölmeyecek. Öyleyse tarasın deneyelim, eceli gelmiş mi gelmemiş mi, ben bu adamı durdurmayayım diyen ne olur? Katile ortak olur. Çünkü Allah Teala sana ne buyuruyor? Cinayeti durdur. Sen cinayeti durdurmaya teşebbüs ettiğin zaman adamın ömrünü mü uzattın? Yok. Ama Mevla nasıl ki bu adam buna kurşunu sıkarsa yaralanması ölmesini kader yazmışsa, kaderin bir kısmında da ne yazmış? Bu adam da bu adamı engellerse bu adama zarar gelmez. Bu da kader. Peki sen hangi kaderin Allah ilminde kesinleştiğini biliyor musun? Bilmiyorsun. Bilmediğine göre ne yapman gerekiyor? Yani diyor ki ve dua sebebü li raddil bela ve isticlâbi rahme. Dua belanın geri çevrilmesinin sebebidir. Rahmetin gelmesinin sebebidir. Ne gibi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zırh giyiyor muydu harbe giderken? Miğfer takıyor muydu başına? Uhud'da takmıştı. Kemâ nettur sebebü li raddissem. Sen niye kalkan böyle yapıyorsun? Böyle, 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 böyle. Oklar yağıyor, yağıyor, yağıyor. Peki o kalkan o oku geri çeviriyor mu? Çeviriyor. Benim zaten kaderim geldiyse zaten şey olacak. Ok gelse de ölmeyeceğim nasıl olsa ecelim gelmediyse. Kalkansız çık. Peki vel mâ sebebü li hurucin nebat minel ard. Yeryüzünden bitki çıkmasının sebebi ne? Su. Peki ok oradan geliyor. Sen de buradan kalkanla kendini siper ediyorsun. Ne oluyor bunlar birbirine? Fetedafani. Birbirine savuşturma yapıyorlar. Onu savuşturuyor, onun üzerine gidiyor, onu savuşturuyor. Dua ile bela aynı. Bela oradan geliyor, dua buradan karşılıyor. İşte onu diyoruz. Duan yoksa savunma sistemin yok.
Savunma sistemin olmadan sen dünyada harbe gidiyor musun? O zaman niye duanın belayı reddettiğini anlamıyorsun? Şimdi mesela ben Allah'ın kazasına kaderine teslimim, tevekkül adamım bilmem ne bilmem ne. O zaman ne olmaz? Ben silah taşımam abi. Ehudû hidrakum. Tedbirinizi alın ayette ne olacak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem silahsız adamı aldı mı harbe? Almadı. Ondan iyi mi imanlısın? Ondan iyi mi biliyorsun? Peki tohum atmadan efendim mahsul bitmez. Sen dersen ki Allah bu tarladan bu mahsulün çıkmasını takdir ettiyse biter abi. Deyip de ekmeden bekliyor musun fındığı? Çayı bekliyor musun? Mahsul vereceğini beklemiyorsun. O zaman Allah Teala ne yapmış? Müsebbebatı sebeplere bağlamış. Yani mahsulü tohum ekmeye bağlamış. Sonra da tarlayı sulamaya bağlamış. Anladın mı? Efendim, hasta oluyorsun. Allah ne takdir ettiyse olur deyip aşırı ağrıları, sancıları çekiyor musun? Çekmiyorsun. Ne yapıyorsun? Doktora gidiyorsun. Ondan sonra ne yapıyorsun? Ağrı kesici alıyorsun. Ya zaten bu geçmezse geçmez, antibiyotiğe lüzum yok diyor musun? Demiyorsun. Bakıyorsun 5 gün, 10 gün ulan gebereceğiz. Ne yapıyorsun? Gidiyorsun. Benim gibi doktorlarda dolanıyorsun. Ondan sonra ilaç alıyorsun. Veyahut aşırı dayanılmayan bir ağrı. Kime demişler ki ağrıyı çek sevabın fazla olur? Yani ağrı kesici müdahalen varsa hadis-i şerifte bile oku, şunu yap, dua et. Dua tedbiri de var. Şunu ye, şunu iç, onu da buyurmuş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Çörek otuyla tedavi ol buyurmuş. Sinemekiyle tedavi ol buyurmuş. Vesaire vesaire. Bitkisel tedavinin tıbbı nebevi denen bir şey var. Tıbbı nebevide sadece dua et, otur aşağı buyurmamış ki. Karnı ağrıyana git bal şerbeti iç demiş. Bal şerbeti iç demiş. O zaman yani aynı ilaç iç işte. Bal ilaç değil mi? Fi şifâun linnâs. Kur'an'da balı şifa söylüyor. O zaman hayırları takdir eden Allah bir sebeple takdir etmiş. Şerleri takdir ederken de şerleri kaldıracak sebepler de takdir etmiş. Basireti açık olanlar bu arada çelişkiye düşmezler. Bundan dolayıdır ki dua daima lazımdır. İbadetlerin zirvesi son noktasıdır. Kalbi Allah Teala'ya yalvartırır. Onun için duadan ayrılmayacağız. Ben sana diyorum 300 okuyamadın 100 de okunabilir. Duadan nasibi çok olanlar mahrum olmasınlar. Madem kitaplarda bir 300 kaydı var, bununla amel ederiz. İnşallahurrahman.